Merhaba arkadaşlar, Sedanın Bıcır Tasarımları kanalına hoşgeldiniz. Malum yaz geldi, güneşler bizi rahatsız ediyor. Özellikle çocuklarımız için karartma perdesi gerekli oluyor. Benim de elimde elbiselik bir kumaş vardı. Bu kumaşı değerlendirdim ve güzel bir karartma perdesi yaptım. Ve gerçekten çok pratik. Eğer makineniz varsa size çok pratik şekilde bir perde yapmayı göstereceğim. Ben elimde olan kumaşı kullandım fakat sizler isterseniz tabii ki de başka kumaşlar kullanabilirsiniz. Daha çocuk odasına uygun da olabilir. İsterseniz bu kadar koyu olmayabilir. Sadece güneşlik olarak da kullanabilirsiniz. Ben mantığını anlatacağım. İlk önce A101'den aldığım bir singer makinem var benim. Onun ufak tefek tanıtımını yapayım size. Bu bastığım tuş geriye gitmesini sağlıyor. Geriye gittiği zaman da ileri geri yaptığınız zaman düğüm görevini gördüğü için benim için önemli oluyor. Burada gördüğünüz gibi dikişi yapabileceğimiz şekiller var. Biz şimdi düz dikişi yapacağımız için orada noktada bulunan işaretli yerdekini kullanacağız. Fakat desenli şekilli olmasını isterseniz farklı şeyler de yapabilirsiniz. Farklı desenleri kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi o çevirdiğim yer bu ayağını oynatmayı, iğneyi oynatmayı sağlıyor. İsterseniz eğer elektrik yoksa bile elle bile çevirerek dikiş yapılabilir bu yöntemle. Tabii ki çok zor bir yöntem. Fakat hani bunun mantığını anlamanız için söylüyorum. Burada dereceleri var. Onu ayarlayabiliyorsunuz. İpi de taktıktan sonra bu şekilde size zaten numaralarla nerelerden geçeceğini tek tek göstermiş. Bakın burada bir ufak içinde kol var. O kolun içinden ipi atlatıp daha sonra aşağı indiriyorsunuz. Şu anda göstereceğim size. Evet, orada ufak bir belirgin metal var. Fark ettiyseniz indirip kaldırıyorum. Buradan ipi geçirip daha sonra alta indiriyoruz. En son olarak da iğnemizden ipimizi geçirdiğimiz zaman düzgün bir şekilde dikişimize başlayabiliriz. Bu ayrıntıları daha hiç dikişe başlamayan arkadaşlarımız için söylüyorum. Bazen evlerimizde makineler oluyor ama cesaret edemiyoruz. Aslında çok zor değil. Mantığını anladığınız zaman çok pratik şekilde yapabilirsiniz. Sadece belirli püf noktaları var. Bunları da yapa yapa insan alışıyor. Ufak tefek hatalar olabiliyor. Özellikle altta ip toplaması gibi dereceler, iğneler, iğne numaraları, bunlar sizi yanlış yönlendirebilir. Onun dışında aslında çok pratik, çok kolay bir sistem.
Bunu da belki yakınınızda birileri varsa onun sayesinde yapabilirsiniz. Burada size diğer özelliklerini gösteriyorum. Kamerayla çok net çekemedim fakat bu iğnenin hemen yanında bakın bir kol var. O kolu kaldırdığınız zaman bu şekilde ayak yukarı kalkıyor. Ayak yukarı kalktığı zaman tabii ki kumaşımızı koyuyoruz. Fakat ayak yukarıdayken sakın dikiş dikmiyoruz. Hemen indirip düzenleyip dikişi nereden dikeceksek onun ayarını yapıp daha sonra dikişe başlıyoruz. Şu anda gördüğümüz iğnenin hemen yanında metal bir yer var. O metali çevirdiğimiz zaman da iğnemizi değiştirebiliriz. İğnemizin numarasını değiştirip kumaşımızın kalınlığına göre iğneler takıyoruz. Bunu da aldığımız tuhafiyelerden sorsak bile bize yardımcı olurlar. O konuda sıkıntınız olmasın. Alt ipimizi yerleştiriyorum. Bu şekilde o gösterdiğim yerden ipi geçirmezsek ip toparlanır. Buradan tutup sıkıca bastırdığım zaman çıt diye bir ufak ses geliyor. Daha sonra bırakıyorum ipimi ve yukarıdaki ipimi gerdirip iğneyi aşağı indirip orada bir yuvarlak kolu vardı ya, onunla indirip ipi geri çekiyorum yukarıya. O alttaki ipi yukarı çıkarmazsanız da aşağıda topaklanabilir. Onu da dikkate alın. Daha sonra üst ipimi de bu şekilde geçirdim. Ve benim kumaşımda bir marka yazıyordu. O markanın olduğu yerde çizgi vardı. Orası bana çok yardımcı oldu. O düz çizgiden ben direkt diktim. İki kenarını bu şekilde dikiyorum. Sizin de böyle bir pratik varsa yapabilirsiniz. Ama böyle bir şey yoksa size birazdan göstereceğim. Bir yöntem yapabilirsiniz ya da cetvel yardımıyla böyle eski sabunlarınızla çizip yapabilirsiniz. Veya biraz sonra göstereceğim yöntemi kullanabilirsiniz. Bu şekilde düz şekilde ilerleyerek kıvıra kıvıra ben ilerledim. İki kumaşın iki tarafını bu şekilde diktim. Düz dikiş dikiyorum. Tabi isterseniz arkası tarafından gözükmesini isterseniz mesela bu siyah, beyaz ip takıp arkasından o desenli şeyleri kullanabiliriz. Evet, biraz önce bahsettiğim buydu. Ben böyle ufak bir parça buldum fakat siz daha uzun bir parçayı değerlendirip daha güzel bir şekilde yapın bence. Ben bu kağıdı, daha doğrusu kartonu bu şekilde koydum. Arkasından ütüyle bastırdım. Yani düzgün bir şekilde Her tarafına eşit şekilde aynı boyda yapabilmek için. Çünkü elle yapıldığı zaman ister istemez yamukluklar oluyor. Bunun uzunluğunu düşündüğünüz zaman daha size pratik olur. Sürekli dikiş dikmeyi düşünüyorsanız böyle bir şey yapabilirsiniz. Bu şekilde ben katladım, ütüledim ve birazdan dikeceğim. Benim için daha kolay olacak şimdi. Bu kenarların hepsini diktim. İki kenarı zaten dediğim gibi belirgindi. Diğer tarafını da ütüleyip yaptım. Her tarafını şu anda bitirmiş oluyorum. Bir tek kenarı var. Orayı da yaparken size göstermek istedim. Daha sonra da bunları yaptıktan sonra da kornişlerimi takacağım. Bu kadar basit. Tabii şu anda ütülü olmadığı için biraz pot durabilir. Fakat ütülediğim zaman o potluklar gidecek. Böyle makinede dikebileceğimiz böyle düz kornişlerimizden aldım. Belirli aralıklarla yine bir ölçü belirleyebilirsiniz kendinize. Bir kart, bir belli bir ölçü yaparak ilerleyebilirsiniz aynı aralıklarda. Ben pile kullanmadım. Zaten karartma perdesi olarak kullanacağım için pile de kullanmadım. Bu şekilde ve sonuç böyle oldu. Gayet de rahatladık gerçekten. Şu anda lamba yanık şekilde <laughs> gösteriyorum aslında gündüz vakti, fakat gerçekten çok karanlık oldu. Gayet işe yaradı yani. Hem kumaşımı değerlendirmiş oldum hem de çocuklarım erkenden <laughs> uyanmayacak inşallah. Bu şekilde daha rahat uyuyabilirler. Böyle siz de deneyin derim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Size elimden geldiğince daha güzel videolar çekip koymaya çalışacağım. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.